Merhabalar. Hız ve Renk Yayınları'nın 11. tyt matematik denemesini çözeceğiz. Dediğim gibi 11 ve 12'yi sona bırakmıştım bilerek son tekrar olsun diye YKS'den önce ve şimdi 11. birlikte çözelim. A, B, C pozitif tam sayılardır. A artı C çarpı B ile A çarpı B sayılarından biri tek, diğeri çiftse hangileri kesinlikle çift sayıdır? Hangisi kesinlikle çift sayıdır? Arkadaşlar bu tarz sorularda ben şu taktiği kullanıyorum. Bunları topluyorum arkadaşlar. A artı C çarpı B artı A çarpı B. Neden topluyorsunuz hocam derseniz biri tek biri çiftse ben bunları topladığım zaman kesinlikle tek çıkmak zorunda. Başka çaresi yok. Sonra baktığınız zaman arkadaşlar bunları B parantezine alırsanız B parantezinde buradan A artı C ve buradan A geliyor. Bir daha yazalım biz bunu. B çarpı 2A artı C eşittir tek çıkmak zorunda. Bu otomatikman B'nin tek ve bu parantezin tek olduğunu söylüyor. 2A artı C tekse A'nın ne olduğunu bilemem. Nasıl olsa 2A çift. C'nin tek olduğunu söylüyor. Şimdi neler buldum? A soru işareti, B tek, C tek. A hakkında bilgi yok. A kayıplarda. A'yı sil. Geriye bunlar kaldı. Hangisi çift diyor. Tekle teki toplarsam kesin çift. Tekle teki çarparsam tek. Gördüğünüz gibi cevap ne oluyor? Bursa oluyor. Güzel bir çözüm oldu. İkinci soruya bakalım. ABCD onlar basamağı sıfırdan farklı 4 basamaklı bir doğal sayı ne yapıyormuş? CBAD yapıyormuş. Yani binler basamağıyla onlar basamağını yer değiştiriyor. B ile de aynı kalıyor. Burada aynı taktiği yapayım. 7 ile 2 yer değiştirecek. Şöyle yazarsam daha rahat anlatacağım inanıyorum. 7B 2D, bakın bunları yer değiştirdim. Şimdi burada aynısını yapacağım. 2B 7D. Çıkarmıştım yaptım. D'den D çıktı 0. 12'den 7 çıktı 5. B artık B değil. O bildiğimiz eski B değil. Bir tane elde verdiği için küçüldü. Mesela 3 ise 2'ye düştü. 2 eksi 3'ten burası 9. Bir tane elde verdiği için 6. 6'dan 2 çıktı 4. Şıklarda bir tanesi 4950. Şöyle bakıyorum. Bu zaten yerleri değişecek. Burada yerlerini değiştirdim. 5490 oldu. Bu değil. Bunun yerlerini değiştirsem 4950. Aradığım arkadaş C seçeneğiymiş. Geçelim 3. soruya. A bölü 10, A bölü 100 bu ne demek? Dikdörtgenin içine koyarsan A 10'a bölüyorsun. 2 tane dikdörtgen içine koyarsan 100'e bölüyorsun. Yapayım. 15'i kaça bölmüşler? 10'a böldüler. 15 bölü 10 artı 15 bölü 100. Neden? 2 tane dikdörtgen var. Payda eşitlersem 150 bölü 100. 165 bölü 100 bulmamız lazım arkadaşlar. İnanılmaz bir rüzgar çıktı. Bir saniye. Evet, 165 bölü 100. Şimdi buna bakıyoruz. Bu 165 bölü 10 çünkü bir tane dikdörtgen gördüm. Yani bu olmadı. Bu 165 bölü 100 gördüğünüz gibi arkadaşlar ne var? 2 tane var. Bu tamam. Bu da 16,5 bölü 10. Zaten 16,5 kendisi şöyle yazılır. 165 bölü 10. Bir de 10'a bölersem 165 bölü 100 yapar. Yani bu da oldu. Cevabımız 2, 3 çıktı arkadaşlar.
Bir saniye. Küçük bir tsunami çıktı arkadaşlar evin içinde. Hortum çıktı resmen. Evet. Dördüncü soruya geldik. Yukarıdaki şekilde ABCD olarak 4 eşit bölüme ayrılmış. A bölümünü Nadas'a bıraktılar, ekmediler. B ve D bölümlerine buğday ekeceğim. Tamam. C bölümünü ise 3 eşit parçaya böleceğim. Demek ki ben bunlara 3A, 3S diyeyim. Tamamdır. C bölümünü 3 eşit parçaya bölüp bir parçası mısır. 3S'in 3'te 1'i mısır S. Geri kalanı arpa. Arpaya o zaman ne kalır? 2S. B ve D buğdaydı. Buğday diyelim şöyle. Bu da 6S. Neyi soruyor? Arpa bölü buğday. Ne demiştik? 2S bölü 6S, S'ler gitti. 1 bölü 3. Beşinci soruya bakalım ne diyor? Şeyler vermiş. Ahmet'in evi şu kadar uzak. Ötekisinin evi bu kadar. Okula uzaklık falan yazıyor. Okuyun arkadaşlar siz. Ben şöyle göstereyim size. Şimdi şurası önemli. Burak'ın evi. Hangisi fazla? Burak'ın evi okula Ahmet'in evinden daha yakındır. Burak'ın evi okula. Burak'ın evinin okula uzaklığı x artı 3. Şuraya yazalım. Nereye yazalım? Bu neden böyle küçücük oldu? X artı 3. Küçüktür kimden? Burak'ın evi Ahmet'in evinden. Ahmet'in evine gidip bakıyoruz arkadaşlar. Ahmet'in evinden daha yakındır. Burak'ın evi okula Ahmet'in evinden. Ahmet'in evinden. Şurayı anlayamadım arkadaşlar. Türkçesini anlayamadım. Burak'ın evi okula Ahmet'in evinden daha yakındır. Yani Ahmet'in evinin okula uzaklığı mı? Öyledir muhtemelen. 2x eksi 5. Bunu bir çözelim. X'i bu tarafa attım. X bunu bu tarafa attım. 8. Tamam. Şimdi diğer tarafa bakıyorum. Ahmet ve Burak'ın evleri arasındaki mesafe okula olan mesafelerinden daha azdır. Ahmet ve Burak'ın evleri arasındaki mesafe. Zaten 2x eksi 5 2x eksi 7'den daha küçüktür. Bu da ne olacakmış? X artı 3'ten daha küçük olacakmış. Onu da yazalım. Ya Türkçesini çok beğenmedim açıkçası arkadaşlar. Laf aramızda. Yani şurayı anlamak zor oldu. Şu an tamamen içgüdüsel olarak bunu soruyorlardır diye çözüyorum. X'i karşıya attım. Burası 10. 8'den büyük 10'dan küçük x tam sayısı x 9'dur. Neyi soruyor? Ahmet'in evi. Ahmet'in evi. Şuraya 9 koydum. 2 kere 9 18. 5'i gitti 13. Dediğim gibi biraz daha şurada virgül falan kullansalar daha iyi olurmuşmuş. Ama olsun. Sonuçta güzel soru. 6. soru. Serbest piyasada döviz kurunun değişimini yorumlayan bir ekonomi uzmanı aşağıdaki açıklama yapıyor. Dolar haftaya 6.2 ile başlamış, bir hafta boyunca 40 kuruş kaybedecek. Yok. En fazla 40 kuruşluk değişim olacak. Değer de kaybedebilir. Değer de kazanabilir. 6.2'ye 40 kuruş ne demek arkadaşlar?
0,4 lira. O zaman 6,2 şöyle hayal edin. Sayı doğrusu üzerinden daha iyi anlaşılır. 0,4 bu tarafa gidersem 6,6, 0,4 bu tarafa gelirsem 5,8. Yani ben şu mesafeye 0,4 uzakta olacağım. Bu da ne demektir biliyor musunuz arkadaşlar? X'ler 6,2'ye uzaklıkları bu demek 0,4. Yok bu şekilde yapamazsanız taktiği şudur. Şıkları denersiniz. Burada mesela C şıkkını deneyelim. Nasıl çözülüyordu? 0,4 ama eksili. X eksi 6,2 0,4. Eksi 6,2 sağ ve sol atarsam 5,8 ve 6,6 aradığım şeyleri bulmuş oldum. Yani diğer şıklarda bunun olmadığını göreceksiniz. 7. soru arkadaşlar ne diyor bakalım. Burcu ve Sinan içinde bilyeler bulunan toplam 6 kutu ile aşağıdaki kurallara göre oyun oynuyorlar. Kutuların içinde bilye sayıları eşit. Üst üste konulan kutuların içindeki bilye sayıları çarpılıyor. Yan yana konulan kutuların içindeki bilye sayıları toplanıyor arkadaşlar. Burcu yandaki gibi 6 kutuyu üst üste diziyor. Sinan işlemin sonucu 64 buluyor. 6 tane kutu varsa hepsi A olsun içinde. A çarpı A çarpı A çarpı A çarpı A çarpı A. A üzeri 6 aslında bu. Bilerek uzattım. 64. Kimin 6. kuvveti 64'tür? 2'nin. Demek ki kutuların içinde 2 bilye var. Sıra Sinan'a gelince diyor ki Burcu işleminin sonucunu 16 olarak buluyor. Bu toplayacak. Ya bir 2 kere 2 4, 2 kere 2 4, 2 kere 2 4. Tamam. İlk çocuk böyle dedi. İkinci çocuk topladı 12 buldu ama 16 bulması lazımdı. 2 2 4 8 16. 2 kere 2 4 topladım. 20 olmadı. 2 2 2 8 2 2 8 8 8 daha 16. Cevabın Ceyhan olması lazım arkadaşlar. Diğerlerine bakıverelim. 8 4 2 topladım. Ne çıktı? 14. Bu da 4 4 2 2 toplarsam 8 10 12 çıktı. Cevabı bu oldu gözüküyor. Tamam. Bunda ne diyor? Doğal sayılar kümesinde böyle bir işlem var. Bu da karekök içinde bir tane büyütüyormuş. Yani kök 23 o zaman ne yapacak? Karekök 24 yapacak. Bu da ne demek? 2 kök 6. İşleminin sonucunu bir doğal sayı belirtmesi için aşağıdaki işlemden hangisi sonucu ile çarpılması lazım? 2 kök 6'dan kurtulmak için bana yine kök 6 lazım arkadaşlar. Taktik bu. 35'i bir tane büyüttüm. Kök 36, kök 36 6 demek. Kök 54'ü büyüttüm. Kök 55 içinde zaten bu dışarıda çıkamıyor. Kök 71, kök 72 yapıyor. Bu da dışarı nasıl çıkar? 6 kök 2 bakın. Kök 2 ile kök 6'yı çarparsam doğal sayı yapmaz. Bir büyüttüm 150. Kök 150 nasıl yazılır? 5 kök 6 mı? 25 evet. Şimdi bakın 2 kök 6 ile 5 kök 6'yı çarparsanız 10 çarpı 6'dan 60 çıkar. Yani bu istediğimiz bu neden olmuyor bakalım. Bir tane büyüttüm 20. Kök 2 yine 10 kök 2 ama 10 kök 2 ile 2 kök 6'yı çarparsanız karekökün içinde yine sayı kalır, 3 kalır. Kalmamasını istiyorlar.
9. soruda ne diyor bakalım. Bir tane kuyu varmış arkadaşlar. Su çekmek için makara sistemi var. Makara sistemi ne diyor? Kuyu ağzından 2 metre yükseklikte bir kol üzerine yerleştirilmiş. Kuyu ağzından itibaren 2'şer metre aralıkla şunları vermişler A, B, C, D'yi. Makaranın uzunluğu 3 kök 7 ise başlangıçta dolu olan kuyudaki su seviyesi ilk olarak aşağıdaki noktalardan hangisinin altına geldiğinde makara sistemi yardımıyla kuyudan hiç su çekilemez. Bu klasik bir karekök mesafe sorusu. 3 kök 7 kime yakın onu bulacağız. Nasıl buluruz? Karesini aldım. 63. 63 kök 63 diyelim ya da. Kök 63 kimle kim arasındadır arkadaşlar? 7 ve 8 arasındadır. Yani 8 metreden sonra olmuyor bu. 7,9 gibi bir şey bu. <clears throat> Affedersiniz. Sayıyorum. 2, 4, 6, 8. C zaten burada kalıyor. 8'den küçük bir şey. C'den sonra bu iş biter arkadaşlar. Yani doğru cevabımız C. Bir tarif sorusu ne diyor bakalım. Bir şeyler var. Yukarıdaki malzeme listesine göre kek yapmak isteyen İrem tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra yanlışlıkla 300 gram şeker kullandığını fark ediyor. İrem tarifi korumak için listedeki diğer malzemelerin de oranlarını koyacak şekilde eklemeye karar veriyor. Buna göre sonradan eklenecek malzemelerle ilgili aşağıda verilen miktardan hangisi yanlıştır? Taktiği hemen öğretelim. Hemen anlatmaya çalışayım daha doğrusu. Şimdi 200 koyacağı yerde 300 mü koyuyor? 200 300'ün pardon 300 200'ün kaç katı? 1,5 katı mı? O zaman hep 1,5 olacak. 300 1,5 katı 450. 100 1,5 katı 150. 800 1,5 katı 1200. 200 1,5 katı ne olacak arkadaşlar? 300. 120 1,5 katı 180. Eklediği miktarımı soruyor. Evet, eklediği miktarlara bakalım. Normalde 300'lü 450 yapması için 150 eklemesi lazım. Şu tarafına yazayım o eklemeleri de. Yağdan 150. Tamamdır. Kabartma tozundan 50. Undan 400 yazdığım zaman soru zaten bitti bakın. 50 gram kabartma tozu, 200 gram un diyor. Burada 400 gram buldum. Demek ki bu yanlış. Ötekilere de bakıverelim. Su 200'den 300'e çıktı. Yani 100 gram su ekledi. 120'den 150'ye çıktı. Yani 30 gram da yanlış pardon 120'den 180'e çıktı. 60 gram da üzüm ekledi arkadaşlar. Yani bu şekilde oranlarsanız bu soruyu da çözmüş olursunuz. Haydi 11. soruya geçelim.